Herkese selamlar. Kırklareli Demirköy Armutveren köyündeyiz. Burada bir tarlamız var. Komple ormana cephe, resmi kadastro yolu mevcut. Doğa içinde manzarası harika ve şahane. İster yatırımlık, ister oturumluk olarak değerlendirebilirsiniz. Köye 750 metre, Armutveren köyüne 750 metre, Kırklareli merkeze 38 kilometre mesafede tek tapu müstakil parsel. İçinde ağaçlar mevcut, doğa içinde tam bir yaşam alanı. Tarlanın başına aracınızla kolaylıkla gelebilirsiniz. İçine kır evi, çiftlik, bağ evi tarzında yapılaşmalar yapabilirsiniz. Kırklareli Demirköy, Armutveren köyü. Detaylı bilgiler açıklamada var. Herkese hayırlı günler dilerim.